Onurcuğum, iyi misin?
Gel sevgilim. Seni bekliyordum ben de.
Ay hemen geldiğince yani dışarıdan nasıl geldiğimi bilemedim.
Gel iki dakika otur.
Onur ne oluyor?
Sevgilim, ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin, hayatımızda ne değişirse değişsin, seni çok seviyorum. Bu hiçbir zaman değişmeyecek biliyorsun değil mi?
Ay ben bir şey olduğunu biliyordum ya. Kaç gündür suratın asık zaten senin. Hasta falan mısın? Bir şey mi oldu?
Yok, hasta değilim. Gerçi hasta olsam her şey çok daha kolay olurdu.
Onurcuğum hadi söyle lütfen bak sen de rahatla. Beni de bu telaşımdan kurtar hadi.
Ben birkaç gün önce baba olduğumu öğrendim. Benim Maya adında bir kızım varmış.
Anlamadım. Kızın mı?